Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
İsrail bombalıyor, onlar ölüyor. İsrail bombalıyor, onlar evsiz kalıyor. İsrail bombalıyor, insanlık seyrediyor. Film sahnesini aratmayan bu görüntüler insanlığın öldüğü yer olan Gazze'den. Oysa yaşananlar film değil, tamamen gerçek. Gazzeliler canlarını kurtarabilmek için göç ediyor. Burası İsrail ordusunun bombalanacağı yönünde uyarıda bulunduğu Gazze şeridinin orta kesimindeki Deir Belah kenti. Ölüm saçan bombaların altında kalmak istemeyen Gazzeliler hayatta kalabilmek için yollara düştüler. Kimisi at arabasıyla, kimisi motosikletle, kimisi otomobiliyle, kimisi de yaya olarak yola çıktı. Kamera görüntülerinden de anlaşıldığı gibi yanlarına aldıkları sadece birkaç kırık dökük eşya oldu. Sadece bir amaçları vardı, o da hayatta kalabilmek. Görüntüler bir halkın planlı bir sürgüne tabi tutulduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Göç eden Filistinli yaşlı kadının ağzından çıkan "nereye gideceğimizi bile bilmiyoruz, oradan oraya gidip duruyoruz" sözleri ise yaşananları anlatmak için fazla söze gerek bırakmıyor.